Elleriyle yapmışlar. Dedem marangoz, amcam da kalıp ustasıymış. Ev inşa edilirken babam 8 yaşındaymış ve onlara getir götür işlerinde yardım edermiş. Bazen de küçük eline çekici alıp bükülmüş çıkma çivilerini düzeltirmiş. Artık amcam da dedem de toprağın altındalar ama bu ev hala ayakta duruyor. Demek ki yapan ölüyor, yapılan devam ediyor. Şimdi babamı izliyorum. Artık 40 yaşında ve Ağustos ayının kavurucu sıcağının altında evimizin ahşap cephesini onarıyor. Merdivenin tepesine çıkmış, çürümüş bölgelerin ölçüsünü alıyor. Bunlara göre kontrplaklar kesiyor ve daha sonra onları monte ediyor. Ben de merdivenin dibinde durmuş, sonsuz bir hayranlıkla onu seyrediyorum. 8 yaşındayım. Babam bir ara git aletlerin bulunduğu dolaptan keseri getir bana diyor. Koşarak ardiyeye gidiyorum. Dolabı açıyorum ve aletlere bakıyorum. Keserin nasıl bir şey olduğunu bilmiyordum. Ancak tahmin edebilirdim. Uzunca keskin bir şey olmalı diye düşünüyorum. Bir türlü emin olamıyorum. Sonunda bir karar veriyorum. Keser olabilecek aletleri üçer beşer ardiyeden dışarı merdivenin yanına taşıyorum. 7 ya da 8 sefer gidip gidiyorum ve hepsini babamın görebileceği bir yere diziyorum. O sessizce merdivenin tepesinden beni seyrediyor. İşim bittiğinde nefes nefese babama soruyorum. Hangisi keser? Babam gülümsüyor. Sen buluşabildiğimiz ender günlerden birinde bana gelmiştin. Yaz başıydı. Ben bahçede oturmuş rakı içiyordum. Sen de galiba mutluluktan koşuşturup duruyordun. Sana yarı şakayla hadi bakalım bana erik getir demiştim. Koşup gitmiştin. Bahçede bir erik ağacının olduğunu biliyordun. Epey sonra, hatta biraz daha gecikseydin kalkıp sana bakmaya gelecektim. Alı al, moru mor, kan ter içinde geri gelmiştin de. Elinde bir külah, manavdan harçlığının son kuruşuna kadar vererek aldığın erikler. Ağaçta erik yoktu ama baban senden erik istemişti. Ne yapabilirdin ki? Yapman gerektiği için yapabileceğini yapmıştın. İşte seni insan yapan da buydu. Buna, seni öylesine etkileyene ve yaptığını yapmak istemeni sağlayana, onu yapacak gücü sana verene sevgi adının takıldığını işitmişsindir bol bol. Herkes ondan söz eder. O erik yok diyenler de kullanırlar bu sözcüğü. Ama biliyorsun gidip erik aramayı sahiden isteyenler pek azdır. Sahiden arayanlar daha da az. Bulabilenler Hiç yok. İnsanların çok yakın dostumdur dedikleri kişilerle ilgili neler yapabildiklerini ve neler yapmayabildiklerini, parmaklarını bile kıpırdatmaya yanaşmayabildiklerini biliyorsun. Bu da başka bir erik hikayesi.